Arkadaşlar merhaba. Fethi Yıldız'ın durup dururken dörtte dörtlerden neden bahsettiğini konuşalım şimdi. Bildiğiniz gibi geçen yıl bu zamanlardan başlayarak ta Temmuz'a kadar herkes dörtte dörtleri konuştu. Neden? İşte önce bakanın açıklamaları, daha sonra biraz önce de paylaştığım gibi Fethi Yıldız'ın işte e, biz bunu daha önce de dile getirmiştik. İşte kesin e, dokuzuncu yargı paketiyle üç bölü dörde çekilecek falan filan. Terör bile üç bölü dört yatarken bu dört bölü dört haksızlık bilmem ne e, tweetleriyle artık insanlar demişti ki kesinlikle dört bölü dörtler üç bölü dörde çekiliyor ve hatta daha da ötesi otuz bir Temmuz yasasından da faydalanacak. Bu kesin görülürken bir anda bıçakla kesilmiş gibi konuyu kapattılar. Kimse konuşmamaya başladı. Sanki bu hiç konuşulmamış gibi davranmaya başladılar. Ve hatta bana gelen sorularda ben hep ne diyordum? Arkadaşlar şu anda dörtte dört kelimesini ağzına dahi alan yok. Hiç lafı edilmiyor. Fakat bunlar e, bunu işlerine geldiği yerde tekrar kullanabilirler demiştim. Bu e, soruları bana soranlar, TikTok'taki mesajlar veya işte buradaki yorumlarda verdiğim cevabı çok iyi hatırlıyorlardır. Şu anda bu konuyu tamamen kapattılar. Hiç olmamış gibi davranıyorlar. İleride bir gün işlerine geldiği zaman açabilirler bu konuyu demiştim. Kullanabilirler demiştim. Çok iyi hatırlıyorlardır. Aynı şey oldu işte şu anda. Şu anda kullanmaları gerekiyor. Neden kullanmaları gerekiyor? Bir, anayasa e, konusu. Sürekli söylüyorum ya, bunların derdi yok Apo'yu dışarı çıkartmak, teröristleri salmak, işte içerideki e, insanları yok kalabalığı işte rahatlatmak falan filan değil. Hiçbir şey umurlarında değil. Bunların tek derdi anayasayı değiştirip Erdoğan'ı sonsuza kadar Cumhurbaşkanı yapmak. Sonsuza kadar olmasa da işte bir dönem daha, olmadı iki dönem daha falan filan dertleri bu. Çünkü o giderse hepimiz bittik. Mantık bu. Bunu düşünüyorlar. Fethi Yıldız da açıklamasıyla bunu aslında kanıtlıyor. Bakın açıklamada ne diyor? İşte, işte dörtte dörtlere haksızlık falan filan geç işte o namelerden sonra işte başta ceza yasası olmak üzere işte siyasi e, Partiler kanunu da işte seçim kanunu da değiştirerek işte yamalı bohçaya dönen bu anayasayı değiştirmemiz lazım. Ya bırakın bu işleri ya. Bırakın. Yani sanki dertleri aslında başta dediğine göre ceza kanunuymuş da işte arada şu seçim kanununu, siyasi partiler kanununu da değiştiriverelim de ya. Yani bu böyle devam etsin ya. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, biz de yanında öyle geçinip gidiyoruz. Dertleri bu. Onu söylüyor, oraya sıkıştırıyor. Bunu bahane olarak gösteriyor yani. Bu bir. İki. Mecbur kaldılar. Neden? Kullanmaya mecbur kaldılar. Neden? Neyi öne sürdü bunlar? Koz olarak APO'yu ve diğer teröristleri. Yani DEM Parti'ye diyorlar ki açıkça anayasa değişikliğinde bana destek ver. Ya o APO'yu bile çıkartırım diyor ya. Teröristleri çıkartırım diyor ya. Bir şekilde çıkartırız. Genel af mı olur, infaz düzenlemesi mi olur? Bence infaz düzenlemesi olur. Bu şekilde diyor çıkartırız diyor. E bunun karşılığında diğer mahkumlar ve mahkum yakınları ne diyorlar? Özellikle mahkum yakınları tabii ki burada önemli rol oynuyor. Çünkü onlar seslerini duyurabiliyorlar. Mahkumun sesini kim duyacak? Terörist bile çıkacak. Benim yakınım içeride kalacak, öyle mi diyor? Ya bana dörtte dört sözü verdin ya. Dörtte dörtleri üç bölü dörde çekme sözü verdin. Ve orada dedin ki terör bile üç bölü dört yatarken, bakın terörün daha büyük suç olduğunu kabul ettin. O bile üç bölü dört yatarken işte dörtte dört haksızlık dedin. E şimdi teröristi çıkartacaksın. Benim yakınım dörtte dört yatacak içeride, öyle mi dedi insanlar. Siz dediniz. Siz dediniz. Ben size her zaman ne diyorum? Yok genel af çıkacakmış bilmem neymiş falan. Bu hayaller peşinde koşmayı bırakın. Bırakın. Önce bir haklarınızı elde edin. Size verilen sözlerin karşılığını almaya çalışın. Size kimse genel af sözü vermedi. Kimse öyle bir söz vermedi. Öyle bir hakkınız da yok zaten. Fakat otuz bir Temmuz'da size büyük haksızlık yapıldı. Öncelikle bu hakları geri almaya çalışın dedi. Dörtte dörtlere söz verildi. Dörtte dört, üç bölü dörde çekilmeli mi, çekilmemeli mi? Bu tartışmayı geçtik artık. Bu insanlara söz verildi. Bu hakkınızı isteyin. Genel af çıkarsa ne ala. Ama çıkması imkansıza yakın, hep diyorum. Gündeme gelir. Siyasi ortam oluştu. Gündeme gelir. Kesinlikle çıkmaz da diyemem. Ama infaz düzenlemesi yapılması ihtimali çok daha yüksek. Ve siz haklarınızı almaya çalışın. Hep bunu söyledim ve bunu yapanlar şu anda kazanıyorlar.
Terörist bile çıkarken dört bölü dört yatan bizim insanımız içeride çürüyecek. Öyle mi dediniz? Her yere yazdınız. Benim videolarımın altına yazdınız. Ben de bunu dile getirdim. Benim videolarım bir sürü platformda sizler sayesinde ekstradan paylaşıldı. Bu tip sadece benim videom değil. Bundan bahseden diğer videoları veya paylaşımları da paylaşmışsınızdır. Yaymışsınızdır. Her tarafa yazdınız. Fethi Yıldız'a da yazdınız, işte A K P'lilere de yazdınız, M H P'lilere de yazdınız. Her şeyi her yere yazdınız. Ve yarın öbür gün üç bölü dörde çekilirse bu dörtte dört. Hani kapatmışlardı, mecburen açtılar şu anda o mevzuyu. Sakın sizin cezaevinde olan yakınlarınız dışarı çıktıklarında sakın şunu demesinler, ben size söyleyeyim. Allah razı olsun işte A K P'den, M H P'den, işte Fethi Yıldız'dan bilmem kimden demesin. Gelsin size sarılsın. Elinizi öpsün. Desin ki Allah senden razı olsun. Senin sayende çıktım ben. Çünkü sizin sayenizde çıkacak çıkarsa bunlar. Siz uğraştığınız için, siz peşini bırakmadığınız için çıkacaklar. Bunu bilin. Kendinize haksızlık etmeyin. Mahkumlar da size haksızlık etmesinler. Çıkınca size teşekkür etsinler. Size sarılsınlar. Yani elinize öpsünler falan geçin yani onlar öyle. Ee, <laughs> lafın gelişi söylediğim şeyler size sarılsın. Sizin değerinizi bilsin. Siz uğraşıyorsunuz onlar için. Yoksa M H P'nin, A K P'nin zerre kadar umrunda değil onlar. Zerre kadar değil. Bunu bilin. Görüşmek üzere arkadaşlar.